Denemeyi bir 2 saat kadar erteleyeceğim. 2 saat 3 saat sonra falan olmayı planlıyorum.
Every single day, I'm gonna make something great.
Oraya kadar işlemi getirip A çarpı evet A çarpı kötü bir örnek ama güzel örnek. Kabul edip deneyecek misin? Niye çıkmazsın?
That's my way.
Şöyle düşünüyorum. Açayım orada yani soru bankası çözer gibi çözeyim.
Every single day, I'm gonna
Ben çözmeye devam edeceğim.
Devam edeceğim.
Uğraşıyorum, bir türlü o sonuçları yakalayamıyorum ama soruya doğru yerden yaklaşmakta bir türlü beceremiyorum.
make something great. That's my way.
Soruyu yorumlayamıyorum.
Arkadaşlar selam. Kampımın sanırım 11. gününe hoş geldiniz. Dün 14 saat çalıştım biliyorsunuz. Bugün 8 saat çalışmaya çalışacağım. Yani tahminimce saat 6'da başlayacağım. Akşam 6'da başlayacağım. Gece 3'e kadar sürecek. 9 saatlik bir süreçte 8 saati yapmak istiyorum böyle. Az mola vereceğim. Sonra dışarıda bayağı bir gürültü var. Şimdi kamerayı açtım diye sustum tahminimce. Denemeyi bir 2 saat kadar erteleyeceğim. 2 saat 3 saat sonra falan olmayı planlıyorum. Hem biraz daha ayılayım, biraz daha kendime geleyim. Hadi devam edelim. Selam, geldim. Şimdi VIP fizikten elektrik çalışacaktık. Bu haftanın öyle bir konusu vardı. Orayı yapacağım. Ama bir şey eksik arkadaşlar. Tam şurada durması gereken bir şey eksik. Dur hemen getirdim şunu. Şöyle gözümün önünde dursun ki bu benim hırsımı besliyor şu anda. Şunu görünce acaba fiziği boş verip kimya falan mı baksam diyesim geldi. Acaba bir daha matematik denemesi mi olsam diyesim geldi. Ay neyse ya, şunları birkaç video izleyeyim de kendime geleyim. Hadi birkaç video izleyeyim de kendime geleyim de lan. <laughs> Hadi ben elektriksel kuvvetle başlıyorum. Bay bay.
한결 편안해지고 있어. 오늘 밤에도 해가 떠 있어줘서 좋은 꿈에.
Arkadaşlar selam. Saat şu anda 8'e yok 9'a çeyrek var. Elektriksel kuvvet çalışıyorum biliyorsunuz. Bu iki tane bir tanesi videosunu bitirdim. İki tane videoyu da bitireceğim. Koç'la görüştük bu arada. Aslında yani nasıl desem akşam görüşüyorduk. Bir mesaj attım hani kaçta görüşeceğiz diye. 15 dakika sonra benim de işime geldi açıkçası. Görüştük. Şu karara vardık. Altın karmayı çözmüyoruz arkadaşlar. Yani nedeni evet zor sorular, kaliteli sorular. Ama ÖSYM tipi değil. ÖSYM bizden bunları istemiyor. Bunları yapmamızı istemiyor. Yani ben gideyim de kimyada şunlarla şunlarla uğraşayım falan demiyor. Kimya diyor ki şunu azaltırsak ne olur, bunu yaparsak ne olur. Böyle nokta atışı bir nasıl desem bir sayı bizden istemiyorlar aslında. O yüzden şu anda şöyle bir şey yapıyoruz. TYT'ye hiçbir şekilde bakmıyoruz. Bizde 3'te 3, 4, 5 var diyordum. 3, 4, 5'i en son açacağım. En son atmıyoruz. Direkt üstüne çöküyoruz. Bu arada ENS'nin AYT denemesini almak istiyorum. Hemen almalıyım hatta onu. Yani babamdan kredi çekebilirsem hemen alacağım. Bu arada AYT'nin şu anda sadece okyanus denemesini çözmeyi istiyorum ama çözmeyeceğim. Bir iki gün bekleyeceğim çünkü videolar hep 2 gün arkaya da geliyor. Eğer altın karmayı çözdüyseniz en kolayı hangisiydi? Veya en kolay demeyeyim. ÖSYM gerçekten yani bu tipte soruyor. ÖSYM tipine en yakın hangisiydi? Onu söyleyin, onu çözeyim. Aslında ne oldu biliyor musunuz? Koç'la görüşürken dedim ki bu altın karma hakkında herkes olumsuz bir şey söylüyor dedim.
Belki de dedim hani herkesin olumsuz düşünmesi, herkesin kötü net yapması belki de aslında bunun kalitesinden ötürüdür dedim. Yani dedi ki alakası yok, sadece zor sorular soruyorlar dedi. Ve hani evet, o denemeyi yaptıktan sonra sana belki birçok şey katıyor. Evet, verimli geçiyor olabilir ama ÖSYM ile alakası yok dedi. Kafamdan şöyle bir örnek geldi. Eğer biz nasıl desem engelli bir koşuya hazırlanıyorsak böyle hani zıplayıp duracağız ya o engellerini tık tık tık. Biz hiç durmadan sadece düz koşu yapamayız ki. Bizim engelli koşu yapmamız lazım. Yani buradaki olay ne? ÖSYM tipi bir şeyler çözmemiz lazım. Gerçekten hani diyecek ki bize şurada şunu yaparsak ne olur? İşte basıncı arttırdık, hacim ne oldu? Oradaki şöyle bir etki yaptık, neler olur? Neler olabilir? İhtimaller kesin ne olur? Kesinlikle, kesinlikle olur, kesinlikle olmaz gibi şeyleri yorumlamamız gerekiyor. Ve ben her neyse bugün şöyle yapacağız. Bugün 8 saat olmayacak belli çünkü koçla görüşmeyi ben unutmuşum ve koçla görüşme artı yemek 1 saat gitti zaten. Şu an hani gece 4'e kadar çalışmam lazım ki çalışmayacağım. Şöyle yapacağım. Buradaki elektrik o iki videoyu da halledeceğim. Tam 1 saat sürecek burası. Arkasından matematik denemesi olacağım. Analizini yapmayacağım. Sonuçlarına bile bakmayacağım. Mola vereceğim 30 dakika. Hemen bir tane daha matematik denemesi olacağım. Daha sonrasında yarın onların analizleriyle uğraşacağım falan fıstık böyle geçecek. Yani böyle gidiyor arkadaşlar şu anda. Devam edelim. Sonra gün sonunda biraz sohbet muhabbet ederiz. Deneme netlerini söyleriz. Bakalım neler yapmışız. Tamam, dünkü video çok uzundu. Onu ikiye böldüm. O yüzden bu videoyu biraz kısa tutalım diyeceğim. 4 dakikadır konuşuyoruz. Nasıl kısa? Hadi bay bay.
Buradan geçen cisim eksi olduğu için. Peki K çarpı QL çarpı Q olan MG ve 2F eşit değil mi? MG artı 2F eşit. Yani bu tarafa olsun, bu tarafa olsun. Eğer çok uçmuşsa.
Evet, geldim, saat şöyle 10'a 10 var. Şöyle elektriksel Coulomb yasasıyla alakalı videoları bitirdim. Öyle çok da fazla bir not alamadım. Şöyle şunları göstereyim. Şöyle şu kadarcık not aldım. Onlarca soru çözümü izledim işte. Yani çok da yazılacak bir şey yoktu açıkçası. Şöyle şu denemeyi olacağım. Aslında bunu ben şunu almıştım. Neydi? Şunu da göstereyim azal. Şu altın karmayı almıştım. Tabii ki de artık yalan oldu. Her neyse direkt bu denemeyle başlayacağım. İlk denemesi zaten şöyle kolaymış galiba. Şöyle açtığımda bu denemenin senaryosu diyor işte günlük hayatta ilişkilendirilmiş matematikte bir şey yok diyor ama geometride varmış. Her neyse buraları çözeyim. Ya 25'ten çok gelebilir yani, kolaymış zaten. Hadi bakalım inşallah. Zaten şu ana kadar maksimum 25 yapmıştık. Evet, ben bir 10 dakika kadar bir mola vereyim. Kahvemi de alayım. Saat tam 10'da başlayayım ben buna.
Hop geldim. Arkadaşlar ortalama 2 saat oldu. Ve ben çözmeye devam edeceğim ama çünkü gerçekten soruları çözemedim. Sorular çok kolay gibi gözüküyor ama hiçbirini çözemiyorum. İşaretlediğim soru sayısına bakalım bir. 1, 2, 3, 4. Toplamda 18 soru işaretlemişim. Yani uğraşmadığım soru yok. Hepsiyle uğraşıyorum. Bir türlü o sonuçları yakalayamıyorum ama. Mesela soru işaretleyemedim ama çok yoruldum. Çok fazla yazı yazdım ya. Çok fazla yazdım. Demek ki soruya doğru yerden yaklaşmasını bir türlü beceremiyorum. Soruyu yorumlayamıyorum da denilebilir. Evet, ben şu anda yapamadığım soruların üzerine düşmek istiyorum. Netlerime birazdan bakacağım ama yani çok da bir önemi yok çünkü hiçbir şey yapamadım neredeyse. Hani kolay diye girdim. Gerçekten sorular çok kolay <laughs> gözüküyor ama hiçbirini yapamadım. Bir tane integral sorusuyla 10 dakika kadar uğraştım. Ya çok kolay, evet. Niye çıkmıyor sonuç? Anlayamadım bir türlü. Büyük ihtimal buradan kovulurum birazdan. İçeriye geçerim. Oradan devam ederim. Tamam, hadi bay bay. Arkadaşlar selam. Yine geldik mutfağa. Saat gece 1'i çeyrek geçiyor. Hani öyle bir denemeydi ki 2 saatte doğru düzgün soru bile cevaplayamadım. Çok fazla uğraştım. Her soruyla uğraştım. Galiba bir 4 tane soruyla hiç uğraşmadım. Bir tanesi silindir, 2 tanesi analitik geometriyle alakalıydı. Geri kalan tüm <laughs> sorularla o kadar çok uğraştım ki yani şu anda her soruyu 2 defa çözdüm. En son tekrar ederken en ufak şüpheye düştüğüm soruyu bir daha tekrar ettim. Yani kaç netim çıkacak artık onu düşünmek istemiyorum. <laughs> Yani onu düşünürsem üzüleceğim. Neden böyle ya? Bir türlü, bir türlü rayına oturmuyor ya. Her şey çok... Bak sırıtıp duruyorum. Niye sırıtıyorsun? Ha? Niye sırıtıyorsun? Kendime uyuz olmuyorum artık. Yani alıştım. Kötü nete de alıştım. Yüzümüz netlerden bir türlü gülemedi. Gerçi netime de bakmadım ama soru işaretlemedim ki yani ne olabilir? 20 tane falan soru anca işaretleyebildim. 40 tane soru var ya, 40. 20 tane işaretleyebildim. Düşünsenize. Sınavda 2 tane soru çıkıyor, bir tanesini işaretliyorsun, diğerine bakmıyorsun bile. Zaten 2 saat bittikten sonra artık ben de şeyi bıraktım. Neydi onun adı? Tamam, deneme modundan çıktım. Hani soru bankasından soru çözer gibi. Ondan sonra ne oldu biliyor musun? Hani ben en son videoyu çektim. Tamam hadi şey yapıyorum dedim ya. Soruyla böyle bir 2 dakika falan bakıştık. Bir polinom sorusu. Yani ben ona baktım, o bana baktı. Bir şeyler denedim, olmadı. Olmuyor. Kapılarını bana kapamış. Giremiyorum içeriye. Çok fazla mecaz söylüyorum değil mi? Arkadaşlar gerçekler acıtıyor şu anda. <laughs> Hep mecaza vurmaya çalışıyorum. Deneme netlerime bakmadan önce canım böyle absürt bir şey istedi. İçimden geldi ya. Akasya Durağı izlemek istedim. Hemen şu anda YouTube'a girip Akasya Durağı herhangi bir tane bölümü izleyeceğim. Ne olduğunu bilmiyorum ama bir 5-10 dakika boyunca sadece Akasya Durağı'nı izlemek istiyorum. <laughs> Nasıl bir istek bu? Ondan sonra netlerle geleceğim. Konuşuruz. Tahminimce gülmeyeceğim. Ya ben niye gülüp duruyorum? Niye sırıtıyorum ben? Arkadaşlar bir 5-10 dakika izleyeyim mi, kendime geleyim. Hevesim gitsin mi?
Bu ne bu? Vallahi bilmiyorum Nuri Baba. Gelirken arabama bir zabıta...
Evet arkadaşlar şöyle 20 doğru 3 yanlış 17 boş yaptım. Şöyle biraz soruları göstereyim. Ondan sonra da biraz sohbet edelim. Şu soruyu 2-3 defa çözmeye çalıştım. Bir şeyler buldum. Kesirli bir şey çıktı. Bir türlü çözemedim. Daha sonrasında şu soruyla o bakıştığım dediğim soru buydu. İşte biraz bakıştık bakıştık hiçbir şey çıkmadı. Ondan sonra şöyle bakalım. Şu soruyu yanlış yapmışım. İnanılmaz kolay bir soru olması gerek ve ben bunu nasıl yanlış yaptım? Şu açılımı mı yanlış yaptım bakayım. X artı 2, x eksi 1. Tamam doğru. Demek ki orada işlem hatası yapmışız. Şu mantığa giriyor galiba. Biliyorsunuz mantık yok bende. Evet şöyle ilerleyelim. Şu soruları da yaptık. Bakalım. Evet güzel soruydu o da. Şu soruyu anlayamadım ya. Hani aslında bulup b kare eksi 4 ac'de kökü olup ne ya? Hani sıfırdan küçük olmasına bakmamız gerekiyor. Yani ben öyle düşündüm açıkçası. Yani öyle yorumladım. Hani x ekseni ile kesişmez diyor ya, kök yok yani. Ya yaptım bir şeyler de şurada fx ile gx'in ne olduğunu tam çıkarımını yapamadım açıkçası. Yani şu galiba üçüncüye denememdi. Fx'i x kare kabul ettim. Gx'i x artı 2 kabul ettim falan. Böyle bir şeyler yap. X artı 1 mi kabul ettim? Aynen. Böyle bir şeyler yapmıştım işte. Bu güzel soruydu. Bu soruyla arkadaşlar ben bu soruyu bir çözdüm. Bulduğum değer 120 miydi neydi? Şıklara bir baktım 2000'ler. Tamam Beytullah sil dedim. Bir daha yapma çözme dedim. Şöyle kolay bir logaritma sorusu. Şu soruda bir türlü beceremedim. Bu soruyu da bayağı bir yapmaya çalıştım. Yani aslında baktığım zaman her soruyu yapmaya çalıştım bayağı. Burada bir şeyler kurcaladım, yapmaya çalıştım demeyeceğim artık. Burada bir şeyler kurcaladım. Ben diyor ki A n dizisinin ortak çarpımı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Ya ben B n'li bir şeyleri yaptım. Daha sonrasında 2 buldum en sonunda. Yani bulduğum tek cevap buydu. 2'ye hadi işaretleyeyim geçeyim. Soruyu yapamadığım için gerçekten üzülüyorum. Yani bunları ben hep yaptım. Yani hep çok fazla yaptığım bir şeydi. Neden yapamadım bilmiyorum. Burada başladım arkadaşlar bu soruyu ilk çözmemde. Şurayı doldurdum. Şurayı. Şuraya taştım. Şurayı doldurdum. Sonra sildim. Daha sonra devam ettim. Dönüşte bir daha geldim. Buralar, buralar, buralar. Her yerde bunu çözdüm. Yani şuraların hepsi aslında bu sorunun emeği. Soruda bir şeyler denedim. Olmadı, çıkmadı. Bu soru kolay bir integral sorusu. Şu soruyu anlamadım bile açıkçası. Yani hiç anlamadım. Şöyle bakalım. Evet bu soru gerçekten güzel bir soruydu. Basit. Yani o yorumu yapabilmen gerekiyor. O yorumu yaparsan sorunun cevabını çat diye bulursun ama yorumu yapman lazım. Şu soru bayağı bir kolaydı. Yani ilk defa bu kadar kolay bir soru çıktı karşıma. Şaşırdım açıkçası görünce.
Şu soruda bir denklem falan çıkardım. Bir şeyler yaptım da yok, ilerlemedi yani denklem. Cos x eksi sin kare x ne ediyor? 1 mi ediyor? Ha, harbiden mi? Oluyor mu? Yok. Sin kare, neyse ya, devam edelim hadi. Evet, şu soruda yapamadık edemedik. Çemberde, üçgende uzunluk, ne bileyim ben. Şu soruyu da aman dedim, şuradaki sağ üstteki alanı bulsam cevap çıkacak da o sağ üstteki beyaz alanı bir türlü bulamadım. Şu silindir sorusu bakmadım bile. Şu kolay bir soruydu, yaptık çok şükür. Şu soru güzel bir soruydu. Daha önce de çıktığı için yani aslında soru hafızasından yakaladım bu soruyu. Şu analitik geometri soruları. Analitik geometri sorusu böyle nasıl desem x, y düzlemi... Dur ya, konuşalım. Analitik geometri soruları böyle x, y düzleminde olursa yapabiliyorum ama onun haricinde yapamıyorum. Vallahi arkadaşlar benim artık bir şeylerde, bir netlerde yüzüm gülmesi gerekiyor. Yani bir umut ışığı olması gerekiyor. Yoksa hani ben artık ya üzülüyorum, çok üzülüyorum. Galiba net saymayacağız. Ha diyeceğiz soruyu gördük. Ha bu soruyu da öğrenmiş olduk. Ya bunlar böyle yapılıyormuş diye düşünmemiz lazım. Yoksa harici her düşünce beni üzüyor yani.
Artık.
Galiba matematik adına net saymayacağım. Soru tipi, ya şöyle bir şey var. Soru tipi görmek lazım diyorum ya. Soru tipi ezberleyeceğimi düşünüyorsunuz. Bu değil arkadaşlar. Soru tipi görmek aslında bir mantık. Yani mesela A büyüktür, B büyüktür, C büyüktür gibi bir şey vermiş değil mi bize? Biz işlem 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 yaptık. En sonunda ne oldu? A çarpı C eşittir bilmem ne gibi bir sonuç çıktı. Ama bizim A çarpı C'nin sonucunu bilmemiz önemli değil. Oradaki ya A'yı bulmalıyız ya C'yi bulmalıyız. Sen şimdi oraya kadar orayı getirip, oraya kadar oraya getirip, oraya kadar işlemi getirip A çarpı C'nin cevabı budur. O zaman nedir? Böyle tek tek deneyecek misin? Ya çıkmazsa, hadi denedin tuttu. Bir sonrakine denedin ya çıkmazsa? Burada ne yapmamız gerekiyor? Bak çok basit bir şey. Zaten daha önce de eminim kullanmışsındır ama o an aklına gelmiyor işte. Oradaki C yerine A artı 2 yaz. Eğer bunların hepsi tek sayısı, aralarında 2 de A artı 4 yaz. Yok öyle mi oluyor? 2 atladım, 2 atladım, A artı 4 yaz mesela C yerine. Anladın mı? Bu mesela bir bakış açısı, bir mantık diyebiliriz yani. Bak çok saçma bir örnek ama önüne bir tane kilit çıkıyor. Elinde nasıl desem maymuncuk mu diyorlar, böyle bir şeyler var, çıt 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 uğraşıp duruyorsun. Ama sen daha önce o kilidi açmasını bildiysen nasıl açman gerektiğini biliyorsun ya. Görüyorsun, tık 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 açtım, bitti. Kötü bir örnek ama güzel örnekti, kabul edin. Evet, altın karmayı yapmayacağımdan bahsetmiştim öğlen. Hala öyle diyorum ama altın karmanın ben matematik denemesini almıştım. Böyle onlu olması lazım. Şöyle düşünüyorum, açayım orada hani soru bankası çözer gibi çözeyim. Netlere böyle çok takılmayayım, hani çok üzülmeyeyim. Sadece işte dediğim gibi soru tipi falan görelim. Mantıklı mı sizce bu? Ben bunu yapmak istiyorum. Galiba yarın <laughs> yaparım herhalde. Dün sabah artık böyle vicdan azabı çekmeyerek uyudum. O güzeldi. Yani o 14 saati iyi ki yapmışım. Şu ana kadarki de maksimum Çıktığım seviye oydu ve işin güzel yanı 14 saat 13 saati verimliydi. Son bir saat sadece verimli değildi. Daha önce 13 saate çıktığım zaman da 11 saat kadarı verimliydi. Bayağı uzattım değil mi? En iyisi ne yapalım biliyor musunuz? Ben bunun analizini yapayım. Videoyu burada kapatalım. Zaten video bayağı uzun oldu. Dünkü videodan sonra bir video daha uzun atmayalım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Yarın yine aynı saatte.
Go with the butters, boo, you know how we do. It's.